Yaklaşık 5 yıldır dünyayı geziyorum. 40'tan fazla ülkede bulundum. Şu anda ise Türkiye'nin Iğdır şehrindeyim. Iğdır benim görmediğim şehirlerden biriydi. İstanbul'dan otostopla başlayan yolculuğum Ankara'dan trenle Diyarbakır'a doğru devam etti. Diyarbakır'dan otostopla Iğdır'a kadar geldim. Buradan ise Nahçıvan ve Can Azerbaycan'a gitmeyi planlıyorum. Yola çıktığım ilk yıllarda geçimimi gittiğim ülkelerde çalışarak sağlıyordum. Kendi yaptığım el ürünlerini satıyordum ve gönüllü olarak işlerde bulunuyordum. Bu şekilde konaklamayı ve maddi kısmı hallediyordum. Şu anda ise çektiğim, sosyal medyaya ürettiğim içeriklerle bu yolculuğuma devam ediyorum. Şu anda ise Iğdır'ı gezmeye geldim. Iğdır'da Tuzluca mağaraları, Meteor Çukuru gibi yerleri görmek istiyorum. Iğdır küçük tatlı bir şehre benziyor. Farklı etnik kökenlerin yaşadığı bir yer burası. Zaten kültüre de, tabelalara da, yemeklere de, insanlara da yansıyor. Şu ana kadar bir sorun, bir sıkıntı yaşamadım. Gayet sıcakkanlı insanları.